Değerli kardeşlerim, Malatyalı hemşehrilerimiz, 6 Şubat'ta hepimizi yasa boğan ve derinden etkileyen depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet ve yakınlarına, tüm milletimize başsağlığı, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Rabbim böyle bir deprem felaketini bizlere bir daha yaşatmasın. Eşi benzeri bulunmayan bu deprem, devletimiz ve milletimizin tüm kurumlarının insan kaynağı ve imkanlarıyla seferber olduğunu da ortaya koyan bir sonuç koymuştur. Bu elim felaket nedeniyle yitirdiğimiz tüm canlar hepimizi derinden etkiledi. Mekanları cennet olsun inşallah. Ancak depremzede vatandaşlarımızın yaralarını hızla sarmak, maddi kayıplarını çok daha iyileriyle telafi etmek için canla başla çalışmaya devam ediyoruz. Battal Gazi Destanı'nın yazıldığı kadim şehrimiz Malatya'mızı depremden etkilenen diğer illerimizle birlikte devlet millet el ele vererek inşallah en kısa sürede ayağa kaldıracağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde nasıl ki bugüne kadar milletçe karşılaştığımız bütün afetleri ve bütün zorlukları birlik içinde aşmayı bildiysek, gene milletimizin iradesi, inancı ve dayanışmasıyla bunu bir kez daha başaracağız. Kimsenin kuşkusu olmasın. Gece gündüz yorulmadan çalışarak yıkılan tüm evleri kısa bir süre içerisinde çok daha güvenli olacak şekilde vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Yatay mimariye uygun olarak tasarlanan bu yerleşim yerleri altyapısıyla, okuluyla, sağlık merkeziyle, camisiyle, çarşısıyla, parkıyla vatandaşlarımızın tüm ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılayan yaşam alanları olacaktır. Bugün Urfa'da Çevre ve Şehircilik İklim Bakanlığı, İklim Değişikliği Bakanımızla yeni konut inşası ve kentsel dönüşüme yönelik çalışmalarımızı orada da il bazında ortaya koyduk ve ilçe ilçe her alanını inceleyerek iyi bir Urfa'ya yarayacak sonuç elde ettik inşallah ve edeceğiz. Aynı şekilde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız oradan Diyarbakır'a gitti.
Alacaksanız girebilirim.
Diyarbakır'da aynı çalışmaları yapıyor ve 11 ildeki tüm bu çalışma hızlı bir şekilde inşallah neticelenmiş olacak.
Peki tamam.
Bizler de Gerekli finansmanın gerek Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na gerekse de tüm bakanlıklarımıza hazine olarak üzerimize düşen yükü sağlayacağımızı da biliyoruz.
Sesim yüksek mi az mı?
Değerli katılımcılar, bakanlık olarak depremin ilk anından itibaren tüm kamu kurum ve kuruluşlarımızın acil nakit taleplerini hızla karşılamak için ilk etapta 100 milyar liralık kaynak ayırdık. Ve bunun için de öncelikle kira yardımını kullanmaya başladık. Hepimizi sarsan bu büyük felaketin yüreğimizi dağlayan can kayıplarına yol açmasının yanı sıra bütçemize de ek bir maliyet getireceği malumunuzdur. Ancak attığımız adımlar sayesinde ekonomimiz bu felaketin üstesinden gelecek güce sahiptir. Türkiye 2022 yılında elde ettiğimiz %5,6'lık büyüme oranıyla dünyada en yüksek büyüme gerçekleştirmeyi başaran ülkelerden biri konumundadır. Bu güçlü büyüme performansımızın oluşturduğu mali imkanlar sayesinde vatandaşlarımıza daha önce sözünü verdiğimiz EYT'yi uygulamaya koyduk. Tüm emeklilerimize tekrar hayırlı olsun.
Arkadaşlarımız gece gündüz sahada çalışıyorlar. Biz de özellikle yurt dışından gelen yardımların, desteklerin koordinasyonu ve dayanışma diplomasisinden fırsat buldukça sahada arkadaşlarımızın çalışmalarını desteklemek için deprem bölgesine ziyaret gerçekleştiriyoruz. Bu Malatya'ya ikinci ziyaretimiz. Bugün Malatya il merkezimize gelmeden önce Kahramanmaraş'ımızın Göksun, Afşin ve Elbistan ilçelerinde, ayrıca Malatya'mızın Akçadağ ilçesinde vatandaşlarımızla bir araya geldik. Koordinasyon merkezlerinde gerekli bilgileri aldık. İhtiyaçları aynı şekilde gözden geçirdik. Bu vesileyle özellikle sahada ziyaretlerde bulunan bazı siyasetçilerin özellikle koordinasyon merkezlerine hiç uğramadığını, devletin valileriyle ve bürokratlarıyla sahada çalışan belediye başkanları dahil onlarla hiç görüşmediğini gördük. Aslında bu tür ziyaretlerde bulunsalar hem yapılanlar hakkında bilgi alırlar hem de eksiklik varsa onu görürler ki biz sahaya gelirken tabii ki vatandaşımıza destek vereceğiz ama gördüğümüz eksiklikleri de tespit ediyoruz, arkadaşlarla istişare ediyoruz. Bunları gidermek için de yoğun çaba sarf ediyoruz. Yine bu ziyaretlerimizde konteyner kentlere ve konteynerlara yerleşen insan sayısının arttığını gördük depremzede kardeşlerimizin. Artık konteynerlarda eksik ne var? İşte televizyon talebi var, buzdolabı talebi var. Bunların da yerine getirilmesi için yoğun bir çalışma içinde olduğunu gördük. Ve Cumhurbaşkanımızın Milletimize söz verdiği gibi bir yıl içinde yapılacak konutların inşaatlarının da yine farklı ilçelerde başlamak üzere olduğunu da gördük. Diğer taraftan yine bu çadır ve konteyner kentlerde tabii sosyal donatının en iyi şekilde olması gerekiyor. Sağır hastaneleri, aşevleri, yine sosyal marketler. Sosyal marketler konusunda değişik ilçelere, illere göre farklılıklar var. İyi örnekler de var, eksiklikler de var. Onları da aynı şekilde daha da geliştirmek için belediyelerimizden tutun da tüm kurumlarımıza kadar herkes yoğun bir şekilde çalışıyor. Öğrencilerimizin özellikle eğitimi, okullar tabii henüz açılamadı ama gezici kütüphaneler, yine mobil okullar, çocuklar için yine bakım ve psikososyal destek gibi birçok hizmetler veriliyor. Ve üniversite sınavlarına hazırlanacak, yine bu tür sınavlara, lise sınavlarına hazırlanacak çocuklarımız için de destek programlarının başladığını görmekten ayrıca memnuniyet duydum. Bir çiftçi olarak özellikle çiftçimize, tarım sektörüne verilen destekleri zaten bakanımız açıkladılar. Bunları da yakından çiftçi çocuğu olarak da takip ediyorum. Ama diğer taraftan özellikle arazisine dönmek isteyen vatandaşlarımıza da bireysel olarak çadır ve <clears throat> konteynerların verilmeye başladığını da gördük. Biraz önce yurt dışından gelen desteklerin koordinasyonundan bahsetmiştim. Ve bu koordinasyonu yapabilmek için hem Ankara'da hem sahada hem de yurt dışında arkadaşlarımızla birlikte yoğun çaba sarf ediyoruz. Diğer kurumlarımızla birlikte Mustafa Varank Bakanımızla da Ankara'da yine Fuat Oktay Cumhurbaşkanı Yardımcımızın riyasetinde koordinasyonu yürütüyoruz. Ve geçen hafta G20 toplantısına katıldım, Dışişleri Bakanları toplantısına. Arkasından Doha'da en az gelişmiş ülkeler toplantısına katıldım. Hem en zengin ülkelerin hem de en az gelişmiş ülkelerin bu dönemde Türkiye'ye büyük bir destek verdiğini görüyoruz. Özellikle deprem afetinin büyüklüğünün herkes farkında. Diğer taraftan tabii Türkiye yıllardır nerede bir afet varsa, nerede yardıma ihtiyaç bir ülke toplum varsa ilk koşan ülke oldu ve şimdi herkes Türkiye'ye bu anlamda da destek vermeye çalışıyor.